Zamanı durduran saat. Leo, her şeyin hemen olmasını isteyen sabırsız bir çocuktu. Oyuncaklarını toplamak için bekleyemez, yemeğinin soğumasını bekleyemez ve en sevdiği çizgi filmin başlamasını hiç bekleyemezdi. Bir gün, daha önce hiç görmediği dar bir sokakta, zamanın kendisi kadar eski görünen tozlu bir dükkan keşfetti. Usta Zaman'ın saat dükkanı. İçeride tik tak sesleri bir melodi gibiydi. Gözlüklerinin üzerinden gülümseyen yaşlı bir adam olan Usta Zaman, "Hoş geldin," dedi. Leo'nun gözü, diğerlerinden farklı olan bir saate takıldı. Sadece tek bir parlak kırmızı düğmesi vardı. Usta Zaman, saati Leo'ya uzattı. "Bu özel bir saattir," diye fısıldadı. "Ama unutma, zaman en değerli hazinedir. Onu akıllıca kullan." Leo saati bileğine takarken, kalbi heyecanla çarpıyordu. Parkta arkadaşlarıyla futbol oynarken top kaleye doğru uçuyordu ama Leo yetişemeyecekti. Umutsuzca kırmızı düğmeye bastı. Aniden her şey dondu. Top havanın ortasında asılı kalmıştı. Arkadaşları ise koşan heykellere dönüşmüştü. Leo zamanı durdurmanın ne kadar harika olduğunu fark etti. Okulda zor bir soruyla karşılaştığında zamanı durdurup cevabı düşündü. Annesinin yaptığı kurabiyelerden bir tane daha almak için zamanı durdurdu. Her yarışta birinci geliyordu. Bir öğleden sonra evde topla oynarken yanlışlıkla annesinin en sevdiği vazoya çarptı. Vazo havada taklalar atarak yere doğru düşmeye başladı. Kırılmak üzereydi. Leo hemen düğmeye bastı. Vazo, yere çarpmadan hemen önce havada dondu. Kurtulmuştu. Ama ev, ölümcül bir sessizliğe büründü. Annesi, endişeli bir ifadeyle yüzünde donmuştu. Dünya bir heykeller müzesi gibiydi ve Leo kendini çok yalnız hissetti. Pencereden dışarı baktı. Gökyüzünde bir kuş kanat çırpamıyordu. Bir arkadaşının kahkahası sessizlikte hapsolmuştu. Saatin tik taklarını, kuşların cıvıltısını ve annesinin sıcacık sesini özlediğini fark etti. O, akan zamanı özlemişti. Derin bir nefes aldı ve kırmızı düğmeye tekrar bastı. Şangırtı, vazo yere düşüp kırıldı. Annesi hemen yanına koştu ama kızgın değildi. "Leo, özür dilerim," diye fısıldadı ve annesine sarıldı. Bu sarılma gerçekti ve sıcacıktı. Ertesi gün Leo saati usta Zaman'a geri götürdü. "Artık anlıyorum," dedi. "Zamanı değerli kılan şey, onun akıp gitmesidir." Usta Zaman gülümsedi. Leo artık sabırlı olmayı ve her anın tadını çıkarmayı öğrenmişti. Artık zamanı durduran bir saate ihtiyacı yoktu.